Bayanlar baylar sevgili dostlar Easy Gamers TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yine 3 maç atalım diyorum. 3 klasman yapalım. Belki iyi geçer kendimizden geçmeyiz. Bağırınmayız, çağırınmayız. Buyursunlar efendim. Keyifli dakikalar dilerim. Messi de ne güzel sırıtıyor oradan. Bugün belki taktiklerle oynayabiliriz biraz. Ee, geride durmak yerine belki bir ihtimal orta sahayı güçlendirebiliriz. O kasman bitmiş. Beşinci aşamadan başlıyoruz. İkinci aşamada bitirmiştik. Şimdi beşinci aşamaya geçtik. Buradan dört, üç. Ha, tamam dörtten başlamışım ben. Üçe, üçten ikiye çıkacağız. Bu arada en zor bölüm dördüncü bölüm oluyor. Çok karışık orası. Bakalım neler yapacağız. En ilk önce taktiklere bakalım. Taktikler ne alemde. Şimdi. Bekler çıkıyor. Orta sağlar burada. Bu şekilde devam edelim. Bakalım neler olacak. Acaba yet mı başlasam? Bilemedim. Neyse. Bakalım. İlk maçımıza başlıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Bizim daha yüzümüz gül, gülmedi zaten burada da. Belki güler bu defa. Evet, Messi yatay düzeyde gelmiş. Takımın geri kalanı iyi. Bir de Turam'da sıkıntı var. Bakalım. Başlıyoruz. İyi seyirler. Rakip hazır. Biz de hazırız. Barcelona can dream again. The stands here definitely a place for the hopeful, and no doubt that hope is replicated at just about every major ground in the land. It is time for us all to come together and to believe it really is a sight to behold here as Spotify Camp New opens its arms to the Barcelona nation. Evet,

Messi, Villa. Well, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance. Yeah, the idea was Çok right. Iyi. The delivery wasn't. They can revisit that further on. Cafe. Cafu, passing ha is crisp and sharp. Güzel, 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 Are güzel, güzel, güzel. Messi. Onu lidpura to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. And he was quick to react. Pretty cagey early on from both sides. Chalky. Great hit. İşte bu. Goal! Barcelona! And that takes him up to double figures. The first significant goal scoring landmark. Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination. Yani oyunun bedava verdiği oyuncudan ben bu kadar memnun kalacağımı düşünmemiştim. Fletcher çok iyi. Fletcher. İlk defa yok edici orta sağ mı oldu? Bosco Barcelona, oynayabiliyor. Beklerle zorlama işler yapmasam daha güzel şeyler olacak belki ama. Well, Beklerle çok zorlama işler yapıyor. That has been a shot, and he's picked out the run. Hullet gets through on his own, shakes the Oh. He scored at the end of the last. No time at all. I need to take a back seat to the importance of a committed reaction. This is wonderful to watch. Şimdi kötü tarafı yine Gullit'i tutamadık. Gullit sağ olsun her yerden geçiyor. Sansar gibi var. Sansar sanırım bu sefer Eto'ya geçiş yapacağım gibi geliyor. Başka türlü olmayacak. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Casillas. Oh. Still very early doors, but it is a closely contested affair. Cruyff. Uh. Costa Corta. And smartly reclaimed. And he's intervened well there. Ben orada Cancel yaptı. <laughs> Yine iptal etmedi sağ David Villa. David Villa are able to make it happen all his good intentions. Kafanın bindirmeleri. Çok iyi. Now it's Cruyff. They'll want to make the most of this turnover. Well, he was clearly disappointed with that pass kumar için daha doğrusu. İşleme kalkıyorum. Adam sanki duvara vurmuş gibi davranıyor. Güzel, güzel, güzel. Evet Kafu. Evet Kafu. Gayet güzel. Fletcher. atma be Fletcher. Sen bunu yaparsan ne yapar insanlar? Biraz paslaşabilirsem bir ihtimal. Ben onu onun da paslarını kesiyoruz ama. Sadece biz yapamıyoruz de değiliz yani. Onu da kesiyoruz. Sadece şu Gullit'e dikkat etsek yetecek bana. Gidebilir mi? Allah eyvah, eyvah. Vur! İşte bu be. Çok güzel bu. The lead once more. Çok iyi boy yeah they've only got themselves to blame. mistakes in those areas are very punishable. barcelona take the lead. into stoppage time, very little left on it. and here's hullet. Uh, that's been intercepted. And there is the half-time whistle. Gördüğünüz gibi bizim taktik tamamen kontra dayalı bir taktik. Geriye o yüzden sağlam tutmaya çalışıyorum. Bazen hiçbir şey fayda etmiyor. <laughs> no, well, the pickings certainly have been rich in this first half. well, we've had plenty to go at in that first half, peter, and it's a, a fragile lead that could quite easily change hands in, in the second. Uh, if you like your football unpredictable, i think you're at the right match. barcelona head into the half-time break with a narrow lead, two goals to one. if you have just joined us, well, we've just begun the second period here. Acha. Had was there to get a touch. Don Fletcher really must be thinking what he has to do to score there. Barcelona with their first corner, the first in the game for their side actually. Anti Cortes. İşte Mike Cortes. Kurtardık. Bülent çok güzel. Hacı koparttık gibi ama yine büyük konuşmuyorum sadece öyle gözüküyor. Belki rakip takımı ileriye alırsa daha rahat pozisyon buluruz. ihtimal. Yes, Aman bu Aman abi bu ne çıksın. Atara pasını Messi. İki kişi yüklendi gidiyor reis ya. Kolay değil. Güzel. That is very close. Via brilliantly took control of that, which was exactly what the situation required. Yeah. Good effort there. David Via. It's a great cut. Pull it. That's our Güzel. Hemen, hemen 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 hızlı bir şekilde evet. Arkadaşlar. Alırdım be Messi. Alamaz mıydı? Ya adam iki kişi iki kişi dalıyor bana. Res yapıyor. Aman babacım dikkat edin şu herife. It was wonderful vision to see the movement ahead, and how about the weight of that pass? Ideal. We have got ourselves a game. Yeah, sharp duvar örüyoruz. Minibüs, otobüs, bir şeyler çekiyoruz. Artık ne varsa ne yoksa çekiyoruz işte onu. That's really well manoeuvred. Now it's Cruyff. Ah, It's a sweet ball that. Bit too much weight on the pass. That's what has to be done now. No question about it. This is a really front-footed approach. You know the interest value in this game might just take off from here. İyi. İyi. Who's got the final touch there? this <Obaga> I Eto'yu alacağım. Güzel Fletcher. Tam 87 kişi tuttu Fletcher'ı. Biz için basalım. Bir ihtimal. Top dışarıya falan çıkarsa. Having that dalıyor çok güzel bir şey aslında ama dengeyi titriyor işte Pérez'e. And he was alert to it. And it's They need to play this quicker in transitions like this. Now it's Cruyff. Çok güzel çok güzel. Boyan hiç gidiyor, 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 gidemiyor, gidemiyor. Gidelim. Güzel abi, güzel, bomboş, bomboş, bomboş. At Messi'ye, atamadı Messi'ye. Al be oğlum. Yoruldum, <laughs> <mu>? ne yaptın? <laughs> Beckenbauer calmly anticipates. Beckenbauer spots it and intercepts. Now that's well seen too. Eyvah. Çıkma, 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 çıkma. Çıkma. <laughs> Durma da oyun ya. 70'te bastım. Just incredible! I mean, who would have seen this? No, the manager. Think, it's all happening. The invitation was clear, and it was accepted with the utmost glee Such a smart finish, and the setup was very good too. Uğraştı. But defensively, they didn't cover themselves in glory here. Benim neden yüzüm Bas, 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 yapacak bir şey yok bas. En fazla bir gol daha yeriz. Arkadaş. Not a defender in sight. He had all the time in the world. There was a distinct lack of pressure there, Peter. It was a good finish, but it was made easy. That's poor defense. Milan go into the lead. Well, but their manager that seems, that seems that to have them so always Yanni. thinking about the next goal. When's the next goal coming? They're such an entertaining watch. Oh, that's well spotted. Interesting ball. Milan can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think. That is good alertness. Uh, yeah. on the bear. That's headed upfield. Oh, uh, well played, well sorted out. Oh, this looks sharp. They're avoiding the blatantly obvious by not getting the ball into the opposition box. That's where it has to be. Evet. Bir kez daha yüzümüz gülmedi. <laughs> Bir kez daha yüzümüz gülmedi. Öğrenemedim şu oyunu oynamayı. Başaramıyorum yani. Olmuyordu. Yapamıyordum. Murat kardeşim tebrik ederim. How would you sum up what we've witnessed, Jim?